1. 2. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Sayfa 206 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf Coğrafya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 206. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre temiz olmayan sulardan kaynaklanan hastalıklar nedeniyle yılda 1,7 milyon insan hayatını kaybetmektedir. Birleşmiş Milletler'e göre 2,1 milyar insan temiz su kullanımından mahrum durumdadır. Dünyada artan nüfusa karşılık kirlenen ve giderek azalan temiz su kaynakları karşısında su tüketiminin azalması ve su tasarrufunun sağlanması için bireysel olarak yapılması gerekenler nelerdir? Cevap: mutfakta su tasarrufu sağlanmalıdır. Makarna suları dökülmemeli, lezzetli yemekler yapılabilmelidir. Olu bir bulaşık makinesi bulaşığı sadece 12 litre su ile yıkar. Aynı bulaşığı elde yıkarsanız, ortalama 100 litre su harcarsınız. Bu da bir yılda ortalama 40 ton suyu kurtarmanız demektir. Sebze ve meyveleri açık musluk altında yıkarsak gereksiz yere yılda 18 ton su harcamış oluruz. Bunun yerine bir kapta veya lavaboyu tıkayarak su doldurup içine de sirke dökersek, hem daha az su harcamış oluruz, hem de sebze ve meyvelerin üzerinde olan kimyasallardan kurtulmuş oluruz. Tuvaletlere tuvalet kağıdı atmayın. Kağıtların gidebilmesi için iki kere sifonu çekmek durumunda kalırsınız. Günde bir kez sifonu amacı dışında çekersek yılda 16 ton su harcamış oluruz. Tasarruflu çift basmalı sifon sistemi kullanın. Bu size yarı yarıya su tasarrufu sağlayacaktır. Yoksa 1,5 litrelik bir pet şişeyi su ile doldurarak sifonunuzun içine yerleştirin. Bu pratik önlemle yılda 2 ton su kurtarabilirsiniz. Çevre sorunlarının tespiti ve çözüm yolları ile ilgili aşağıdaki aşamaları uygulayınız. 1. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda yer alan çevre ile ilgili 56. maddeyi ve 2872 sayılı Çevre Kanunu'nu inceleyiniz. 2. Yaşadığınız yerdeki çevre sorunlarını tespit ediniz ve çözüm önerilerinizin olduğu bir rapor hazırlayınız. Cevap 1. Çevre kirliliği, etrafımdaki birçok kişi ne yazık ki buna hiç dikkat etmiyor. Elindeki çöpü sokaklara atan ve çevreyi kirleten insanları sıkça görüyorum. Bu sorunun çözümü için bence çeşitli önlemler alınabilir. Mesela bu kişiler tespit edilerek çeşitli cezalar yazılabilir. Ya da sokak ve caddelere çeşitli uyarı levhaları konulabilir. 2. Doğal kaynakların kirlenmesi. Benim yaşadığım bölgede akan bir dere var.
Dağlardan temiz olarak gelen bu su kaynağı atık sular ve çöplerle kirlenmekte. Bunu engellemek için altyapı sistemleri kurulabilir ve dere yataklarına çöp atılması engellenmelidir. 3. Yeşil alanlar. Bölgemizde yeşil alanlar oldukça az. Var olanlar ise bir şekilde tahrip ediliyor. Bu alanların korunması ve çoğaltılması gerekir. 4. Yerleşim. İnsanlar bir arada yaşamayı seviyor, fakat kimse yerleşim planlarına dikkat etmiyor. Düzensiz bir yerleşim doğal dengeyi bozduğu gibi çeşitli çevre sorunlarına neden oluyor. Bu nedenle planlı bir yerleşim yapılmalıdır. 3. Hazırladığınız raporu yaşadığınız yerin belediyesine ulaştırınız. 1. 2. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı Sayfa 206 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.